Baba uykum var ama. Uykum var.
Kızım ne uykun var? Burayı kim toplayacak? Süpürgeyi de bozdunuz. O süpürgeyi bozmadan önce düşecektiniz.
Ama uykum var. Uykum var.
Çocuğum ne uykun var ya?
Uykum var baba.
Değil mi?
Ama bugün benim doğum günüm. Ben 10 yaşına girdim. Gün bitmedi.
Nasıl bitmedi kızım? Bugün işte doğum gününü yaptık. Hepsi bitti.
Bugün.
Şu an ortalığı temizleme vakti.
Ama bugün benim doğum günüm ve benim istediğim olması gerekiyor.
Annem ben elimi değmem diyor.
Bana yaptıramazsınız hiç.
Neyi yaptıramıyor kız? Bana nasıl yaptırıyorsunuz o zaman? Spa! Çabuk topla. Çabuk topla.
Ama baba.
Hadi. Onu süpürgeyi bozma. <laughs> Elif kalk. Şşt. Kız kalk. Bak seninle süpürürüm burayı ben. Böyle süpürürüm bak.
Ama uykum var.
Böyle süpürürüm seni. Şşt.
Uykum var.
Kızım daha uykum var diyor. Çabuk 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 çabuk.
Evet.
Elif bak sen şurayı topla.
Uykum var ama.
Ben de burayı topluyorum.
Uykum var.
Hadi tabii. Hadi çabuk.
Ya ama baba benim doğum günüm bugün.
Ya tamam benim senin doğum günün de tamam doğum gününü yaptık. Bitti kutladık her şeyi.
Ama gün bitmedi.
Kız gün bitmedi olur mu? Gecenin bir yarısı oldu artık yatacağız.
Ama günün bitmesi gerekiyor.
Kız gün bitti 12'yi geçti tamam bitti gün. Ne oldu?
Ama benim uykum var.
Ne ama ne ama? Tamam bunlar kim toplayacak?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Niye?
Uykum var çünkü benim.
Ben senin direkt babanım. Uşağı bile değil, değil mi kızım?
Evet.
Küstüm Elif. Seni sevmiyorum artık.
Hı.
Hediyelerimi ver geri.
Vermeyeceğim.
Neden?
Vermeyeceğim.
Neden vermeyeceğim?
Vermeyeceğim.
Git konuşma benimle. Annene şikayet edeceğim seni.
Hı.
Ben buraları tek başıma toplarım.
Ama baba.
Ne ama baba? Her zaman aynısını yapıyor. Ben seninle mi uğraşacağım ya? Yeter gari.
Evet.
Abin de kaçtı gitti. Halangilli.
Evet.
Ne evet evet ne?
Baba.
Git defol gözümün önünde. Baba yok. Defol.
Gitmeyeceğim.
Kız gitsene.
Gitmeyeceğim.
Ee?
Ama baba gitmeyeceğim.
Ne? Ne yapacaksın ya kızım? Sen ne işe yarayacaksın?
İşe.
Ne?
İşe yarayacağım.
Ne işe mesela?
Yatma.
Kızım git defol.